Bosphorus Fishers. Evet. Bugün çinekop lüfer peşindeyiz arkadaşlar. Kurşun arkası tekniğiyle. We're looking for blue fish today. But not much fish. Just everybody take just few fish. Different technique. Kurşun arkası tekniği we call in Turkish. But how I can say English, I don't know.
Bir yerde aldım.
Yok. Öyle mi?
Ama getirebiliyorum.
Okey Aykut abi, seni çekiyorum. Ünlü olacaksın. YouTube'a veriyorum bunu. YouTube'a vereceğim, razısın değil mi? Benim kanal var biliyorsun değil mi? Bosphorus Fisher and Hunter. Yes, this is this is blue fish. We call çinekop this size.
Evet, Aykut abi ciddi kofana her denginde.
Mister Aykut.
O bir kofana olacak. Yalanımız yok.
Büyüyünce kofan olacak.